Abi seni çağırıyor. Gel bakalım.
Kimmiş lan senin abin? Abine söyle. Bir derdi varsa buraya gelsin. İşine git ihtiyar.
Diz çök. Diz çöküp sadakatini göster ki canını bağışlayayım.
Her şey söz verdiğim gibi, canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım, üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gülle güller açsın gözüm, bir gençliğim var onu da ister misin? Hevesim içten gelir, dün ters kelepçe yedi bizden biri. Orada gizlenmeyin.
Seni biraz küçümsemişim galiba Adanalı Ramazan.
Susturacak kin besledik ama kan kusturacağız.
Bana Ramo derler.
Gittiğin an bize külfet bindi dostum, mezarına güller diktim. İyi niyetimi çoktan kaybettim, kapındayım korkan namert.